doksanlı yıllara damgasını vuran pop şarkıcısı Pınar Aylin kızı Maya fotoğrafını sosyal medyasından paylaştı. Ünlü şarkıcının kızını gören takipçileri şaşkınlıklarını gizleyemedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir döneme damgasını vuran Pınar Aylin, Yalan Rüzgarı dizisinde Danisi Michael Damian ile yaptığı düetle müzik dünyasının unutulmaz isimleri listesine adını yazdırmıştı. kırk dokuz yaşındaki ünlü şarkıcı son zamanlarda aktif kullandığı sosyal medya hesabından yirmi yaşındaki kızı Maya ile çekilmiş fotoğraflarını paylaştı. doksanlara damgasını vuran ünlü şarkıcı Pınar Aylin kısa sürede kariyerde zirveyi yakalamıştı. Ünlü şarkıcı Aylin kızı Maya gözlerden uzak büyütürken şimdilerde sosyal medya hesabından birlikte pozlar paylaşarak takipçilerinin beğenisine sunuyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Mert Tokatlıoğlu ile evliliğinden dünyaya gelen Maya güzelliğiyle görenleri kendine hayran bıraktı. Ünlü şarkıcının kızı Maya yirmi yaşında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.